Avrupa'da bu kış en çok enerji krizini konuşacağız sevgili seyirciler. Avrupa'nın neredeyse tamamı dışa bağımlı, özellikle doğal gazda. Rusya'nın Finlandiya yakınlarındaki işleme tesisinde de her gün on milyon dolarlık doğal gaz yaktığı ortaya çıktı. Almanya'ya satılması gereken gazın yakıldığı tahmin ediliyor.
Avrupa'ya gaz tedariğini azaltan Rusya elinde kalan fazla gazı yakıyor. İşlem Finlandiya yakınlarındaki Portovaya tesisinde yapılıyor. Tesiste her gün dört virgül otuz dört milyon metreküp gazın yakıldığı tahmin ediliyor. Yani on milyon dolarlık gaz yok ediliyor. Sıra dışı uygulama tesise yakın noktada yaşayan Finlandiyalılar tarafından fark edildi. Yaz başında ufuk çizgisinde sönmeyen dev bir alev gördüler. Aynı zamanda tesisten yayılan ısıda önemli bir artış fark edildi. Bu da büyük miktarda gaz yakıldığı tezini güçlendiriyor. Bilim insanlarına göre gaz yakma işlemiyle oluşan ısı ve karbon salımı küresel ısınmaya olumsuz katkı sunuyor. Kuzey Kutup bölgesindeki buzulların daha hızlı erimesinden endişe ediliyor. altı ay önce Ukrayna'ya savaş açan Rusya, batılı ülkelerin sert yaptırımlarına hedef olunca enerji kartını çekti. Rus doğalgazını Avrupa'ya taşıyan kuzey akım bir boru hattı kapasitesi yüzde yirmiye indirildi. Hat otuz bir Ağustos'ta bakım çalışmaları nedeniyle üç gün kapatılacak. Rusya'nın elinde kalan fazla gazı işleme ve depolamada sorun yaşadığı için yakma yoluna başvurduğu sanılıyor.
Yunanistan'a Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis yasa dışı dinleme skandalında istihbarat teşkilatını savundu. İstihbarat devletin değerli bir birimi, faaliyetleri sorgulanmamalı dedi. Muhalefet ise Mitsotakis'e tepkili.
Αγωνιώδη προσπάθεια να το υποβαθμίσει.
Yunanistan'da muhalif PASOK Partisi lideri Nikos Androulakis'in ve bir gazetecinin yasa dışı dinlenmesiyle ortaya çıkan krizin yankıları sürüyor. Meclis bir diğer muhalif parti Syriza'nın çağrısıyla yaz tatilinden erken döndü. Gündem dinleme skandalıydı. Başbakan Kyriakos Mitsotakis meclis konuşmasında istihbarat teşkilatının arkasında durdu. İstihbarat servisi için devletin değerli bir birimi dedi. Faaliyetleri sorgulanmamalı çıkışı yaptı.
Είναι μια πραγματικότητα.
Gizli servisin karanlık dünyası için yeni bir gerçeklik oluşturmak adına dört teklif. Ama bu teklifler asla istihbaratın çalışmasını engellememeli. Gizli servisin çalışmasına saygı duyulmalı çünkü bu ulusal önem taşıyor.
Mitsotakis istihbaratı korudu ama eleştirisi de vardı. Dinlenen kişinin bir siyasetçi olması nedeniyle farklı protokol uygulanması gerektiğini belirtti. Syriza lideri eski Başbakan Alexis Tsipras iktidarı hedef aldı. Mitsotakis'ten yanıt istedi. Androulakis'i neden dinledi dedi.
Πρωθυπουργός μιας δημοκρατικής και ευλογούμενης ευρωπαϊκής χώρας να δύναται να παρακολουθεί πολιτικούς του αντιπάλου για λόγους εθνικής ασφάλειας, χωρίς να εσκύπτει να πει
Demokratik bir Avrupa ülkesinin başbakanı herhangi bir neden göstermeden nasıl bir siyasi rakibini dinletebilir? Dinlemeye neden olan ulusal güvenlik sorunu nedir? Bize yanıt verin. Yanıt vermek zorundasınız. Cevap vermiyorsunuz ancak bugün buraya bunun için geldiniz. Er ya da geç yanıt vereceksiniz.
εθνικής ασφάλειας που επικαλείται και σας οδήγησε να προχωρήσετε.
Çünkü sessizliğiniz bile gerçeği başlı başına anlatıyor.
Yunanistan'da Mitsotakis'e tepki büyük. Başbakanın istifası talep ediliyor. Atina'da geniş çaplı protesto vardı. Yüzlerce kişi ellerinde pankartlarla sokağa çıkarak Yunan hükümetini istifaya çağırdı. PASOK lideri Androulakis geçen ay Predator yazılımıyla yasa dışı dinlendiği gerekçesiyle suç duyurusunda bulunmuştu. A B Komisyonu yirmi dokuz Temmuz'da Atina'dan bilgi talep etmişti. Yunanistan'ın cevabı basına yansıdı. A B daimi temsilcisi Yannis Vrailais, mektupta istihbarat teşkilatının Predator adlı yasa dışı takip sistemini kullanmadığını belirtiyor.
Trump, Amerika'nın başkanı iken de çok konuşuluyordu. Başkanlığı kaybetti, yine konuşuluyor ve daha da çok konuşulacakmış gibi görünüyor. Amerikan Adalet Bakanlığı eski başkan Donald Trump'ın Florida'daki malikanesine yapılan baskına dair yeminli beyanname yayınladı. Trump'ın evinde gizli belgeler bulunduğu ve bu baskının bu nedenle düzenlendiği belirtildi. Trump'tan açıklama gecikmedi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde eski başkan Donald Trump'ın malikanesine yapılan baskınla ilgili yeni bilgiler var. Federal Soruşturma Bürosu'nun arama izni talep ettiği yeminli beyannamenin bazı kısımları kamuoyuyla paylaşıldı. otuz dört sayfalık beyannamenin yirmi üçü büyük oranda gizliliğini koruyor. on bir sayfa ise yine gizlilik nedeniyle tamamen karartılmış durumda. Açıklanan bilgilerse dikkat çekici. Aynı malikanede Mayıs ayında yapılan aramada yüz seksen dört gizli belgeye ulaşıldı. Bu belgeler insani istihbarat kaynaklarını tehlikeye atabilecek nitelikteydi. Beyanda Trump'ın avukatı ve F B I'ın gizli belgelerinin malikanenin bir odasında tutulduğuna dair yazışmaları da yer aldı. Bu, sekiz Ağustos'taki baskın için zemin hazırladı. Trump'tan tepki gecikmedi. Eski başkan kendi sosyal medya platformu Truth Social'da mesaj paylaştı. Trump belgelerin büyük kısmının gizli olduğunu söyledi. İddia edildiği gibi nükleer silahlara dair bilgi içeren belgelere dair bir kanıt bulunmadığını vurguladı, baskına izin veren hakimi suçladı.
Appealing. Uh, we want a case that we want people to watch and we want observers.
Trump, başkanlık görevinden ayrılırken Beyaz Saray'dan gizli belgeleri kaçırmakla suçlanıyor.
And they're actually appealing, which is sort of interesting. I wonder why they're
Bu belgelerin başkanlık kayıtları yasasına göre başkanlık süresi sonunda devlet arşivine teslim edilmesi gerekiyordu.